Kapanır mı bu ara? Her yeri aldık. Çoğu yeri.
Zor. Öldü o.
Davut tank işaretledim.
Yok, uçaktan indim.
Onu hallet.
Ölürsem bilmeyeceğim dedim daha.
Tam lazım olacak uçaktan iniyor ya.
Oğlum yukarıda görmedin lan Davut adamı. Antenin üzerinde adam.
Allah Allah.
Allah Allah diyor. Sen daha dinamit attın. Onu ben bazukayla öldürdüm. O, 20 saniye önce. Aşağıda uçak savarda bir tane adam var. Onu al.
İki tane aldım bu aşağıda abi.
Uçak savardakini al bak.
Hangi nerede? İşaretle onu bana. Ha gördüm. Gördüm abim, bekle.
Küçük evin arkasında.
Tamam. Tamam, bir kişi daha var. Sniper var.
Nerede?
Hadi. Hadi abi. Sniper hani? Hani abi? Uzun direğin orada. Vur o sniper'ı. Uzun kırmızı direk.
<laughs> Süleyman. Tank geliyor.
Uzun kırmızı direk Cevo. Vurdun mu? Vurmuş lan. Aha. Sülo vurdun mu lan onu?
Ya paşa vuruyorum ya.
Ama aşağıda adam da var. Onu da vurun. Cevat. Bazukayı öldün lan. Geldiler. A'da çok adam var.
Sülo senin olduğun bölgede bir kişi olması lazım.
Radar kurdum buraya ama.
Ya hadi neredesiniz A'da ya?
B'ye geldiler, B'ye. Bizim base'imizi basıyorlar adam.
Var var, hala evin içinde var. Evin içinde var hala.
Yukarı kaç yukarı.
Evin içinde iki kişi var beyler.
Of. Nasıl patlattım?
Birine tek attım.
Nasıl patlattım ama? Bazukayı çok seviyorum ya. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Anasını siktim biçi. Nerede yatıyor acaba? Evin çevresine de bakın.
Aşağıda. Yakına gelmişler yakına.
Aşağıda. Oğlum adam dibimizde ya.
İlhan abi küçük evde. Küçük evde İlhan abi.
Tamam. Şurada mı?
Evet evet, küçük evde. İki kişi var. Ya sniper'da mısın?
Ne yapayım amına koyayım yani? Sabahtan beri asıl koşmaya çalışıyorum.
Kalkın hadi, kalkın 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 kalkın.
Oğlum kaldırıyordun ya. Vurdular amına koyayım.
Al işte bak ya, adam bana tek atıyor uzaktan ya. Nerede bu orospu çocuğu? Bak. Dağda sniper var bak. Sadece beni vurdu bak. Sadece beni vurdu bak. Anasını sniper'ını ya.
Göremiyorum ki sistem.
Abi.
Ya bu gene nereden geldi?
Aman aynı yere geçmişsiniz hepiniz.
Adam geldi geldi.
Bari
Vurdum. Bir kişi daha var evde. Yakın.
Cevat buradan gidelim ya. Burası bok oldu.
açıktan geliyorlar. Açıktan A tarafından geliyorlar.
Hadi hadi C'ye bastırın. C'ye gidin C'ye.
İlhan aşağıdan 4 kişi geliyor.
Sağda sağda sağda. Şuradan şuradan şuradan.
Das da! Dort müsst ihr vorsichtig sein!
O kimdi lan evin içindeki? Bir kişi daha var orada. Bir kişi daha var o evde.
Adam B'ye almış bizimkiler. Adam uçak savara binmiş.
Al patlattım tank amına koyayım. Arkaladım B'yi. C'yi.
Çok iyisin. Önünde adam var. Önünde de var.
Achtung jetzt!
Kırmızı direğin orada.
Das ist gefährlich!
Tabii asol.
Aufpassen, da ist Gefahr!
Orası.
Yo yo, şu kutuyu tamir et de mermi alayım.
Da ist Gefahr! Vorsicht!
Hangisini?
Tam İlhan abim de. Adam geldi.
Vurdum vurdum.
Uçak gelecek ha buraya, uzaklaşın. Bak geliyor bile. Patladı. Tam C'ye git, C'ye, C'ye. Ben geliyorum C'ye.
Kapanır mı bu ara? Her yer aldık. Çoğu yeri.
Zor.
E'ye mi gitsek ya da ya? Şeyin içinde adam var, anten.
Aşağıdan geliyor. Ya ananı sikeyim var canım dolsun amına koyayım. Ondan sonra şey yap ya.
Hadi iki kişi gitti orada. Beyler şuraya odaklan, buraya odaklan.
Vorsicht! Seht euch das an!
İleride solda Cevat bak. Assault var.
İlk beni vurdu o.
Bak, iki tarbin de kadar pislik bir silah yok ya.
Ya şuraya odaklanır mısınız, antenin oraya?
Seid wachsam! Seht ihr das?
Halledeceğim ben o antenin orayı, dur.
Oraya bir şey at.
Seni patlatıyordu Davut. Vurdum adamı.
Beni iyileştirsen abi biraz.
Arkada adam var. Arkada arkada arkada.
Oradan aşağı gir, aşağı. C'de takılma, aşağı in.
Aşağı inemiyorsun ki ama adamlar duvardan çıkmış yukarıya zaten.
Ich habe Medikamente für dich. Rauchgranate unterwegs.
Abi herkes sniper alırsa tabii çeviremeyiz bu oyunu amına koyayım. Ben gidiyorum E'ye.
Seht euch das an.
Bekleyin lan, bekleyin lan.
Gefährlich, oder? Keine Sorge, ich helfe dir.
Ya abi nasıl vuruyor bu adam beni ya?
Çoğunluğu nerede bu adamların çoğunluğu?
Ya medyaya geçseniz Allah'ını seversen. Bu saatten sonra medyaya geçin, aşağı gelin.
Scheiße! Helft mir!
Arkanda şu evin orada sniper'cı. Medi'yi bırak, şu sniper'ı bırak.
Helft mir!
Bekle ölünce bırakacağım.
Hadi puanlar az, puanlar az hadi.
Hepsi kaçıyor, ananızı sikeyim size.
E'ye gel, E'ye.
5 kişi vardı evde. Bir şey demiyorum.
Hadi abi. E'den 3 kişi aldım. Kaldırıyor, medik geldi bak.
Sanitäter!
Kaldırıyor.
Bekle geliyorum, bekle. Ölmeyin.
Abi lütfen vurun şunları bak. 5 kişi kaldırdı ya. Üste de var, üstte de var Cevat. Üste çıktım.
Kanka 5 kişi aldım buraya ya.
Tamam.
Aldım aldım, hepsini aldım.
Sisle beni. Sisle. Sahile bak, sahile bak.
Aldık aldık tamam.
Babaları göster, babaları göster.
Yalnız ben o siteni alıp orada 5 kişi kaldırıp 6 kişi de vurmasam var ya. Amına koyayım.
Ben de götümü yırtıp da medyaya geçin demeseydim.
Alamazdık oyunu. Doğru söylüyorsun.
Hala sniper'la dağda bakışıyordunuz.
Oğlum ben sniper'la çok adam aldım.
Ya siktir, kim sniper kullanıyor oğlum? Ben şeye adam vurdu, ben assault oynadım. Medic oynadım.
Oyun böyle yönlendirilir beyler.
Beyefendi senin tankı 5 kere tamir ettik amına koyayım.
Tanka geçseydim, tanka geçmeseydim geçmezdi bu oyun.
Yani senin tankı 5 kere tamir ettik. Abi beni tamir eder misin demiyor mu? 2 kere seni patlatırken adamı seni kurtardım ona satayım.
Abi, beni dövüyorlar, beni vuruyorlar dediğinde <laughs> beni pezevenklerin elinden almadın mı?
Bırak ya. At kafası. Barla kaç tane adam vurdum lan? Senin adam gelmiş bize.
Kaç farkla yeniliyorduk fark ediyor musunuz? Kaç farkla?
Ben dedim buradan alır mıyız? İlhan dedi zor ama zoru başar.